Merhabalar, ben efidancım.com'dan Sabit. Sizlere bu videomuzda efidancım.com üzerinden satışı yapılmakta olan Ruby ahududu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ruby ahududu meyvesi gayet lezzetli, iri ve yuvarlak bir meyve yapısı olan bir meyve fidanıdır. Ruby ahududu fidanını hobicilerimiz Türkiye'nin her yerinde rahatlıkla yetiştirip meyvesini afiyetle yiyebilirler. Ruby ahududu fidanı meyvelerini verdikten sonra, yani meyveler olduktan sonra o meyve veren dallar kurumaya başlayacaktır. Bu sizi korkutmasın. Ahududu fidanında normal bir durumdur. Meyve veren dallar kurumaya başlar ve yerine tekrar yeni filizler çıkar. Bu çıkan filizlerden de rahatlıkla meyvelerimizi yiyebiliriz. Ruby ahududu fidanı ticari amaçlı olarak da dikilebilir. Meyvesi depoya dayanan bir üründür. Yani raf ömrü uzun olan bir meyve yapısına sahiptir. Ruby ahududu fidanını tüplü olarak yılın 12 ayı dikebiliriz. Ayrıca Ruby ahududu fidanını efidancım.com üzerinden sipariş verebilirsiniz. Kredi kartı, kapıda ödeme ve havale gibi yöntemlerle diğer fide, fidan ve tohum siparişlerinizi de verebilirsiniz. Ayrıca 100 TL üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır.